Ve bir sonraki alınacak alamet de aslında orta koridor kulesini düşürmek için önemliydi bu kullanılan alamet. Şimdi Zeitnot'un üzerine bir hamle.
Ay, ultisi yok Zeitnot'un.
Hemen yakaladılar Zeitnot'u. Sıçrayatıyor zeitnot. Ultisi şu anda geldi. Tüyler çekiliyor. Arada kalan bir Bao var. Bao'dan iyi sıçra. Ama Bao'yu alan bir zeitnot var.
Ay.
İlk anla bak.
Gerçekleştiriyor. Yani evet belki yan koridordan minyon kaybediyorlar ama ilk harita rotasyonlarında şu ana kadar Ivy'yi yenmeyi başardılar objektif özelinde.
Ve birlikte oynadığında kuvvetli olduğunun farkında belli ki Sup. O yüzden belki de yan koridorlarda giden birkaç minyonu pek fazla takmıyorlar. Bu arada zeitnot arındırı var, sıçrası yok. Üzerine kullanılan bir sıçra. Şimdi Rel ultisi de geldi. Arka tarafa sarkan Bao zeitnot alıyor.
Çok iyi girdi yalnız Parus.
Kule altta devam eden bir savaş var. Flash'ı düşmek üzere. Üstüne bir sıçra atıldı. Flash'ı en sonunda Bao tarafından alınıyor o da. Çok az canla kaçan Wildcats oyuncuları var.
Of of of.
Köfteden bir de gelişine ulti. Yani 3 oyuncunun taşmaya çalışıyor buraya.
Köftenin ulti timingi de.
Destroy kendini unutturma peşinde.
Yalnız Destroy flankliyor.
Destroy'a dikkat edilmesi lazım. Zeitnot'un arındırı var ama şu anda Destroy'un yeri saptandı. 5000 canda Ejder. Destroy flank'te Poppy çekicini salladı ama durduruldu. Yeniden gelecek o bekleme süresi.
Ay çok iyi girdiler.
Harika bir wombo combo!
Çok iyi girdiler.
Bo ve Köfte anında yok oluyor. Serin tamamladı skorları. Üzerine bir de Ferit almayı başardılar. 3'te 3 yaptı Serin. Hem Daru hem 3 skor kazandı Papara Supermassive.
Yani bu kadar iyi savaş, takım savaşı başlatamaz.
Vanko Wildcats Baron'a hemen başladı. Azir Kaysa yarı canda Baron.
Burada Ivy dönmek isteyecek büyük ihtimalle.
Yine çekiç sallanabilir. Chieftain yaklaştı şöyle bir 3000 canda. Chieftain araya girmeye çalışıyor ve bu sefer de Zeitnot'ta kaldı Baron.
Ay çok bedavadan vuruyor Serin.
Üzerine pit içerisinde sıkışan isimler var. Köfte onlardan biriydi. Parus'ta düştü. 3 skor birden Baron'la beraber.
Alt koridordan bitirecekler.
Bir Baron'u Köfte Azir'le çaldı. Diğerini zeitnot Xayah'yla. Bugün çarplar çalışmıyor herhalde.
Yani sanırım öyle, bir de pite o kadar fazla sıkıştırdı ki Ivy kendini.
Bu arada oyun bitti sanırım Japone.
Tabi tabi. Aşağıya şimdi gidecek.
Ne oldu? Hı? Ay öldüm galiba.
Var ya bak, adama ne yaptım biliyor musunuz? Direkt böyle Marvel'ın sanki ne o dizi filmden önce gala. Marvel'ın galasında orada Iron Man'in önüne kırmızı halı seriyorlar ya, öyle sarı halı serdim adama. Boş geldi, evet ondan. Ya artık boş geldi demeyin oğlum, hiç gitmiyor ki.
Ya bu şey gibi oluyor. Birisi içeri giriyor. Kapıdan geldin mi?
Hey Solarbacca, do you know R? I'm not reading that. That's definitely a slur. I am definitely not reading that. That is definitely a slur in another language.
Kabul edilebilir de hadi deneyelim.
Diyeceğim ben de.
Vision'ları var. Öldünüz ki.
Keşke bekleseler ama. Güzel. Benim ultim
Yetişiyor mu ultin? Şöyle gör.
ah be.
Ay son anda. Hey.
Çok andaki.
NT NT NT. Yılan diş bitti mi benim? Yok.
İğrenç herif. Yazık anasına kız kardeşine varsa. İlk kan döküldü.
Baba kaçar. Gel hadi götlerin yiyorsa gelirsin buraya. Ana! Ay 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 ay. Ya bir sevinç yap.
W'yu kaçırdım. Aa!
Deneme görebiliriz aslında. Çok fazla önde Kaori ve Asper ikilisi.
Şöyle bir zoom in de oldu orada. Bir deneme göreceğiz gibi.
Yalnız öldü Kaori.
Şef bu arada kule kaldı Kaori'de.
Kaori öldü.
Buna denecek hiçbir şey yok. Ölme artık ama. Ölme. Ya hayır. Flash açtı abi. <laughs> Flash hasar vurdu. Dur dur. Dur kaç kaç.
Ağladı. <laughs> Gragas'a bak. Aha. Oğlum. Oradan nasıl vurdu amına koyayım?
Ulti bitti. Ya base ulti yapacaktım, ultim bitti. <laughs>